Çocuklarımıza gelecek planlıyoruz ya, çocuk neredeyse bebekliği bitmeden sigortalıyorlar çocuğu. Erken emekli olsun, tamam mı? İşi garanti olsun, ne olur ne olmaz biz ölürüz, çocuk ortada kalır. Allah da unutur onu. Unuttuğu için Allah rızkını da göndermez. İyisi mi sigortası garanti olsun. Ne'udhu billahi teala. Estağfurullah, estağfurullah ve estağfurullah. Hiç Rabbimizin garantisinde yaratılmıyor son zamanlarda. Hep sigorta garantiliyiz. Ne büyük bir ihmal bu. Neden çocuklarımızın dua sigortasını yapmıyoruz? Hasta değil çocuk, nesine dua edeceğiz? Sorun burada işte. Dua hastaların ihtiyacı mı? Dua serseri çocukların ihtiyacı mı? Yoksa doğmamış çocuğumuzun bile dosyalarında bulunması gereken binlerce baba, binlerce ana duası mı olması gerekiyor? Melekler bizim çocuklarımızın dosyasını açtığında, çocuğun doğmasına 20 sene kala başlamış dualar var. 18 yaşında Umre'ye gitmiş adam, 18 yaşında Umre'ye gitmiş, 28 yaşında evlenmiş. 25 yaşında hacca gitmiş, 35 yaşında evlenmiş. 25 yaşında haçtayken, 18 yaşında umredeyken Ya Rabbi çocuklarım diye dualar yapmış. Müstakbel çocukları için dualar yapıyor. Derdi dünya olanlar, müstakbel 65 yaşından sonraki hastalığı için sigorta oluyor da, derdi Allah ve ahiret olan mümin, neden müstakbel çocuğu için binlerce dua yapmış olmasın? Niye çocuklarımız kuş tüyü yataklarda bebek olarak yattıkları gibi meleklerin kanatlarıyla doldurulmuş dualarla dünyaya gelmesinler? Hamilelik zor geçti, düşük ihtimali var, yallah duaya. Bunu zaten yapacaktın sen. Bu acil vaka. Elbette acil vaka için doktora gideceksin. Ama Rahman'ın kulu doğmamış çocuğu için bile dua eden insandır. Rahman'ın kulu yavrum dediği zaman, eşim dediği zaman kendisi çocuktu daha. Delikanlıydı.